Sen kayıya gitme, tamam.
Baba vallahi gelmiyor bu.
Yo yo, burada burada bak. Kayış kayış kayış.
Bu nasıl büyük bir kayış?
Büyük kayış.
Baba.
Getir.
Baba.
Büyük kayış Yiğit, büyük. Hadi bakalım.
Kaçarsa çok üzülürüm vallahi.
Yaklaştır.
Baba.
Dur. Yavaş.
Bak.
Yavaş.
Baba. Baba ilgisini elleme. Baba. Tut ağzından tut. Korkma, sımsıkı tut.
Jigi elime bastı lan.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey. Korkma.
Dur. Yiğit jigi çıkarsana. Jigi çıkart.
Nasıl oldu ama?
Tabii alır. Hemen atmaya devam et.
15 gramlık Slim Jig.
Evet. Savage Gear marka.
Asitli almış.
Cengiz Balıkçılık. Barbaros Öksüz kardeşime teşekkür ederim.
<laughs> Büyüklüğe bak. Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel bir boru. Elini bulaştırmasaydın keşke sümüğüne.
Hiçbir şey olmaz.
Yiğit boruyu aldın. Evet, güzel güzel.